Merhaba değerli takipçilerim. <laughs> Sonunda birazcık oturabildim. Öyle söyleyeyim size. Neden diyecekseniz Türk Telekom'u dondurdum. Çünkü Türk Telekom karma karışık oldu. Onun yerine Turkcell Süper Online bağlattım bugün. Bugün geldi, bağlanıyor. Size ilk yayınımı yapıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Bu arada kahvemi de içeyim. Evet, gördüğünüz gibi bir hayli rüzgar var bugün burada. Neyse, rüzgar güzel bir şey. Bütün yaz böyle bir hasret kalmıştık rüzgara. Öyle söyleyeyim size. Ben zaten havuza girmiyorum, havuz kullanmıyorum. Onun için benim için hiçbir problem yok. Rüzgarın olmasından da. Şöyle söyleyeyim size. Bugün bir saat önce Turkcell gelip bağlandıktan sonra hem bu çekimi yapıyorum, ilk yüklememi yapacağım. Kaç dakikada yükleyeceğini göreceğim. Ona göre de dakikalarımı ayarlayacağım. Yayın dakikalarımı. Şimdi biraz düzelttim içerileri ama tam değil. Son rötuşlarım var. Size ev turu yapacağım. Bu arada eve ne kadar para harcadığımı kalem kalem size belirteceğim. Evi ne kadara tuttuğumu size belirteceğim. Bu arada son düzenini yaptıktan sonra çekim yaparken de size orası burası diye evi tanıtacağım. Yalnız şu anda halı koymayı düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz kedim var. Hem de yaz. Bir bakacağım kedinin durumuna, evin içinde ne oluyor. Çünkü kedi olduğu zaman biliyorsunuz halıcıklar şey oluyor ama buna rağmen birkaç tane düşünce var. Böyle çok daha pratik olan kilim tarzı, böyle makineye, çamaşır makinesine atabileceğim. Çamaşır makinesi kapasitem 7 kilo olduğu için bayağı büyük, öyle söyleyeyim size. Bu arada onlara da ne kadar para harcadığımı ufak tefeklerle cebimden buraya taşınabilmek için ne kadar para çıktığını da ayrıca size bildireceğim. Kalem kalem hepsini söyleyeceğim. Yani benim gibi Kuşadası'na gelirseniz ilk etapta ana şeylere ne gidiyor onları göreceksiniz. Çünkü biliyorsunuz burası sıfırdan yapıldı. Bu arada perde de taktım. <laughs> Perde için de şöyle söyleyeyim size. Perdelerimi dün hep ona soruyorum, perdeci var mı buna soruyorum falan. Neyse bir hanımefendi dedi ki bugün dedi sizin o tarafta dedi şey var, ne derler ona, Giysi pazarı var. Aynı zamanda perdeciler de orada var dedi. Önce bir ona bak dedi. Ondan sonra da gidersin işte şey yaparsın. Dükkanlara gidersin. Çünkü dükkanlarda bir hayli pahalanmış perdeler. Ben de pazara gittim. Orada bir çayhane vardı. Orada oturdum, Türk kahvemi içtim. Her ne kadar şekerli dediysem de sade geldi. Olsun. Kahvemi içtim, suyumu içtim. Bir iki etapta <laughs> pazarı dolaştım. O pazarı size çekeceğim. İnanır mısınız? Önce şaşırdım. Pazara girerken Allah Allah dedim ya. 5 yazıyor. Böyle kemerler var. 5 yazıyor. Dedim ki Allah Allah, 5 liraya kemer nasıl olur falan dedim. Sonra bir dikkat kesilirim ki meğer 5 euroymuş o. 5 TL değil 5 euroymuş. <laughs> Pazarda fiyatlar euro ile arkadaşlar. <laughs> Zannedersin ki Avrupa'da pazara girdim. Ondan sonra ben tabii bir perdeci gördüm ilk. Allah'ım ya Rabbim, işte kazıkçı her zaman her yerde kazıkçıdır yani. Bana bir fiyat söyledi. Neyse biraz bakınayım dedim. Bakınmaktan zarar gelmez. Ben çünkü çok bakınmam. Hemen ilk gördüğüm yere girer hop almaya çalışırım. Ondan dolayı da <laughs> neyse bir tane daha gittim. Aa, ne kadar Allah razı olsun. Hem perdesi güzelmiş, hem hiçbir sorun çıkarmadı perde bana. Sadece boydan uzun geldi. Onu da ben kestim elimle. Aslında kesmek istemezdim çünkü altları da çok güzel overlock yapılmıştı ama çok güzeldi. Hem perdenin kalitesi hem fiyatı inanılmaz derecede. İki odaya da aldım pazardan perdemi. Öyle güpürlü falan almadım. Böyle yollu aldım. Böyle şile ile şey arası gibi. Yani modern bir perde aldım. Öyle söyleyeyim size. Şu anda daha kalınlarını almadım ama inceleri de bir hayli kalın. Tabii ki kalın perde de koyacağım ama bu da bir hayli kalın yani. Öyle söyleyeyim size. Hem dokuması perdenin hem dikilmesi hem hiç böyle bir şey çıkmaması, defo çıkmaması gerçekten helali hoş olsun. Böyle insanlar da var demek ki. Neyse onun söylemesiyle gittim bu sefer çarşaf için. Aynı adamcağızın söyledi. Dedi şuna git selamımı söyle dedi. Oraya gittim, bir iki tane tek kişilik çarşaf aldım. Öyle söyleyeyim size. Onu da hesapla aldım. Yani dün bunları yaptım. Şimdi mobilyalarım geldi, beyaz eşyalarım geldi, ufak tefeklerimi şey yaptım. Herhalde en geç yarın falan, yarın akşama doğru o videoyu, ev videosunu da çekeceğim, size göndereceğim. Bu arada Melda Hanım evet aldığına dair kendini göstermemiş ama ben söylemiştim zaten. Hiç kimse kendini göstermek durumunda değil. İsteyen gösterir, isteyen göstermez. Son derece saygı duyulacak bir şey. Ama almış ve asmış şeyi. <laughs> Elbiseyi. O da onu göndermiş. Tabii benim internet problemlerinden dolayı daha yeni gördüm. O da güle güle kullansın ve ona uğur getirsin, tekrar söylüyorum. İnşallah takipçimin evlatçığı da iyidir. İyi haberleri devamlı geliyordur. Dün iyi olduğuna ilgili mesaj aldım. Ama inşallah yine de çok iyi olsun. Evladımız sağlığına kavuşsun. Öyle söyleyeyim size. Kahve gibi de yok ya. Vallahi kahve var ya, hayatımın hani baş tacı mı diyeyim, neyi diyeyim yani, vallahi tek tiryaki olduğum şey. Öyle söyleyeyim. Bu arada tabii bana takılıyorlar, havuz var niçin girmiyorsun diye. Ben zaten havuz hiç kullanmıyorum. Yani uzun senelerden beri hiç kullanmıyorum. Sebebi de şu. Bir kere tamam suyu değişiyor 24 saat ama hijyenik bulmuyorum gerçekten. Ne olursa olsun bir şeyler olabilir. Bu arada denize gittiğim zaman da çekim yapacağım size denizden. <laughs> Oradaki giriş şeklimi de görürsünüz. Size enteresan geleceğini umuyorum. Nasıl deniz kenarında, nasıl giyiniyorum, ne giyiniyorum, denize neyle giriyorum. Onları da göstereceğim size. Umut ediyorum ki ilginizi çekecektir, öyle söyleyeyim. Ay özlemişim ya, bu internetsizlik nasıl bir eksi şey yapmış üzerimde. Gerçekten hem sizi özlemişim hem konuşmayı bu şekilde rahat rahat, ay oradan mı yükleyeyim, buradan mı yükleyeyim, böyle mi yükleyeyim, 5 saatte mi yüklenir, 10 saatte mi yüklenir, ay neydi o ya? En azından bunu atlattım, öyle söyleyeyim size. Onun için hem bir merhaba diyeyim dedim, hem de bir oturur vaziyete geçtiğimi göstereyim dedim. Birkaç bir şeyin haricinde herhangi bir şey yok. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu evin en güzel özelliği bu tarafta Şok ve A101'in olması. Bu tarafta Migros, Carrefour, Koçtaş bunların olması. BİM de bu tarafta. Bunların olması bana çok iyi geliyor. Çok yakın hepsi. Alışverişimde hiçbir problem yok. Yani iki adımda alışveriş yerlerindeyim. Onun için bunlar da bana çok iyi. Bu arada birkaç takipçim Instagram'dan yazan birkaç takipçim olmuş. Onlar da çok beğenmişler. Plaja yakın olmasını, evin konumunu. <laughs> Evet, gerçekten öyle. Her şey Ve her şey bir arada. Allah'a şükür, Allah bozmasın, Allah evimizin tadını bozmasın. Bu arada köyden komşularım aradılar. Sen nerelerdesin, ne yapıyorsun, niye yapıyorsun bunları? Ondan sonra mis gibi köy. Evet tabii köyümü de özledim ama köy benim nasıl olsa. Her zaman oradayım. Onun için biraz buraların tadını alayım dedim. Gerçekten bana deniz çok iyi geliyor. Çünkü ben neticede bir deniz çocuğuyum. Yani İstanbul'da deniz tarafında doğmuş bir insanım. İç taraflarında değil. Yani bütün hayatım boyunca Amerika'daki yerleşimim de deniz kenarında. Onun için son birkaç senedir böyle denizden ayrı olduğum için Ankara'ya geldiğim zaman tabii ki köyüm de biraz denize, buraya bir saat 15 dakika mesafede. Onun için maalesef denize hasret kaldım. Su beni çok etkiliyor. Suyu çok seviyorum. Denizi çok seviyorum. Bu denizi istemiştim ama şu anda hani Türkiye içinde en çok hangi denizi istersen gerçekten Kuşadası'nı tercih ederim. Her dakika denize ulaşımı olan bir yer olduğu için. Yoksa deniz denizdir, aynıdır. Değişir mi? Tabii biraz değişiyor, rengi, şekli değişiyor. Ama ben gerçekten burayı tercih ederim, öyle söyleyeyim. Kahvelerinizi alın gelin, kahve içelim. Bu arada bazı takipçim demiş ki tansiyonum yüksek ve büyük. Sevgili takipçim, sevgili kardeşim, canım, tansiyonumuzu da vücudumuzdaki bütün hastalıkları da stres, kaygı, sinir yapıyor. Ve tabii ki yediğimiz bazı hatalı yiyecekler yapıyor. Ben düşük tansiyon hastası olan bir insandım. Birkaç yıl önce bir ev toplantısında ilk defa tansiyonum yükseldi. Yükseldiğini şöyle anladım. Bir tuhaflaştı vücudum. Elime şey koydum, koluma tansiyon aleti. Her zaman evinizde bir tansiyon aleti muhakkak bulunsun. İyi veya kötü bir tansiyon aleti muhakkak bulunsun. Çok önemli. Tansiyon aletini koyarım ki tansiyonum 15-16. Hayatta 10, 9, 10 olan tansiyon öyle çıkınca tabii beni sarsıldı. Belki başkasına göre düşük bir tansiyondu o. Ama benim vücuduma yüksek geldi. Hemen arkadaşımdan tansiyon ilacı aldım. Hatta vermek istemedi. Dedi ki nasıl? Yok yok ver dedim, ben kimseye söylemem senden aldığımı. Hemen aldım onu orada dedim daha fazla yükselebilir. Vücut da alışık değil. Son doktora gittim, bana tansiyon ilacı başlattı. Ben onu bir başka doktor yöntemiyle tansiyon ilacından kurtuldum. Şu anda kullanmıyorum tansiyon ilacını.
Öyle söyleyeyim size. Onun için sevgili takipçime de diyorum ki lütfen hiçbir şey için kendini üzme, sıkma, stres yapma. Evet, tabii ki bu belki çok enteresan bir şey ama söylemesi kimse hani nasıl yapılabilir, ama en azından o yolda deneyerek böyle en ufak şeylere, en küçük şeylere sinirlenmeden, kafayı takmadan boş verin ya, hayatınızdan daha önemli hayatta hiçbir şey yok. Böyle daha önceki bir videomda söylemiştim, böyle bizi evraklarla, onlarla, bunlarla esir etmişler. Almışlar karşılarına, maymun gibi oynuyorlar. Ondan sonra biz de ha onu ödeyelim, ha bunu yapalım, ha onu da yapmamız lazım, ha böyle o suç, bu günah derken tabii ki o kadar strese vücut dayanır mı? Dayanmaz. Onun için bunların hepsini biraz kafanın gerisinde bırakalım ve hep birlikte iyi olmaya çalışalım. Öyle söyleyeyim size. Evet, söylediğim gibi bunu da bu araya sıkıştırmış oldum. Söylediğim gibi şimdi hem kahvemi içiyorum, hem sizlere artık internetimin bağlandığını, artık evin rayına yavaş yavaş oturacağını söyleyip bu şekilde bir merhaba diyeyim dedim. Bu arada bugünleriniz nasıl geçiyor? İstekleriniz oluyor mu? Dualarımız yukarıya gidiyor. Muhakkak ki bizi görüyor, duyuyor, biliyor. Onun için sizlere hayatınızdaki en güzel iyiliklerin gelmesini, sizlere Allah'ımın bütün yardımcı meleklerini göndermesini, sizlerin bütün isteklerinin ve dileklerinin yerine gelmesini Yüce Rabbimden diliyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız ve Allah'a emanet olunuz.